Arkadaşlar, Atakum Yeni Mahalle'deyim. Ekranlarda gördüğünüz 10 katlı binanın değişik katlarında dairelerimiz var. 7. kattaki bir daireyi sizlere tanıtacağım. Bu bina 10 katlı ve her katta tek daire var. 3+1. Net 150 metrekare. Yeni bitti. Burası binanın ortak alanı. Girişi ve otopark alanımız. Apartmanın giriş kapısı arkadaşlar. Holümüz. Asansörümüz. Dairemizin 7. katta girişindeyiz. Bakın solda yangın merdiveni giriş çıkışımız var, kapılı. Sağda binanın ana giriş çıkış merdivenleri. Asansörümüz de burada. Kapıdan girdiğimizde girerken hemen solda doğalgaz aparat yerleri. Burada yine yukarı aşağı çıkan kabloların bulunduğu bölüm. Girdiğimizde solda iki kapılı bir vestiyerimiz var, aynalı koridorumuz. Burada yine evin diyafonu. Sağda Alaturka tuvaletimiz. Alaturka tuvaletin yanında ebeveyn düzeltiyorum, normal banyomuz. Karşısı evimizin mutfağı. Soldaki kapı salona açılıyor. Sağda da yatak odalarına giden koridorumuz var. Salondan başlıyorum. Net 35 metrekare büyüklükte bir salonumuz var. Farklı cepheden salonu gösteriyorum. Geniş bir Fransız camımız var. Balkona açılan balkon kapımız. Burası evin mutfağı. Mutfaktaki lavabodan deniz manzaramız var arkadaşlar.
Yine mutfaktan balkona açılan kapımız mevcut. Evet. Yapılaşmayı %99 bu bölge tamamlamış. Ne görüyorsanız odur. Önüne tekrar yapılacak herhangi bir şeyimiz yok. Balkonda kombi yerimiz. Yine altta kombiden peteklere giden bağlantı aparatlarının bulunduğu alan. Yine az önce tanıttığım salona açılan kapı ve normal mutfağa geçilen kapı. Şimdi yatak odası koridorlarında ilerliyoruz. Solda evimizin yatak odalarından bir tanesi. Yine buradaki manzaramız da bu haliyle. Yine sağda geniş bir ebeveyn banyolu yatak odamız var. 20 metrekare civarında. Buradan yine kısmi şehir ve doğa manzaramız mevcut. Ebeveyn banyomuz arkadaşlar. Yatak odasından çıkıyoruz. Diğer bir küçük yatak odasına geçiyorum. Çocuk odası da diyebiliriz. Yine buranın balkonu da var. İkinci bir balkonumuz arkadaşlar. Yine şu manzaramız kesinlikle kapamıyor. Evet. Bulunduğumuz oda çocuk odası. Küçük bir yatak odası. Çıkış yönünde solumuzda ebeveynli yatak odası. Sağda diğer bir yatak odamız var. Karşısı evimizin salonu arkadaşlar. Soldaki alan mutfak. Çıkış yönüne döndüğümüzde solda banyo, onun yanında alaturka tuvalet, sağımızda vestiyer var. Her katta tek daire var. 3+1 ebeveyn banyolu, net 150 metrekare. Yeni sahiplerine hayırlı uğurlu olsun.